Hortkuluk kanalından herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir rehber videosu ile yeniden sizlerle birlikteyim. Bundan bir önceki videomda at nasıl kasılır onu göstermiştim. Şimdi bu videoda da atı kastığınızda elde etmiş olduğunuz becerinin bir yüzdesi oluyor. Bu yüzde düşükse peki bu beceriyi nasıl kasarım? Bundan bahsedeceğim. Yani beceri nasıl kasılır, at nasıl eğitilir? Yani atı eğitme konusu oluyor bu aslında. Şimdi atıma biniyorum. P'ye basıp atımın binek bilgilerini açıyorum. Burada ön ayak darbesi öğrenmişim ve bunun yüzdesi %58. Bu becerinin yüzdesi. Yani bunun %100 olması gerekiyor. Ben bu atın ön ayak darbesi becerisini eğitmem gerekiyor. Peki nasıl eğiteceğim? Beceriyi nasıl kullanıyormuşum? İlk önce ona bakmam gerekiyor. Ön ayak darbesi F. F'ye basarak bu beceriyi kullanabiliyorum. Şimdi buna bastığım zaman bana şöyle bir şey çıkabilir. Çıktı. Yakalayamadım. Attan düştüm. İşte bunu yapıp denk getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tekrar bindim. F'ye bastım. Bir daha F'ye bastım. Bunu kullanıyor mesela. Şu an beceriyi kullanıyor. Ama %100 olmadığı için böyle bunu tam ortaya denk getireceksiniz. Onu denk getirdim ya ben. Şu an bunun becerisi arttı. %59 oldu. Bu şekilde beceriyi kendimiz kasabiliyoruz. Bir daha yapalım. Çubuğu tam ortaya denk getiriyorum. W ve S tuşları ile, yani aşağı ve yukarı tuşları ile şu an kullanıyor beceriyi ve yine eğitim bölümü geldi ve yaptım. Kaç oldu? %60. Bu şekilde kendiniz manuel olarak becerileri kasabilirsiniz. Yine tüm beceriler için aynı mantık geçerli. Mesela hızlı koşu elde ettim. Becerim düşük. Hızlı koşuyu eğitmem gerekiyor. Ne yapacağım? Shift'e basacağım. Tam o hızlı koşuyu kullandığı esnada yine bana eğitim ekranı gelecek. Orada hızlı bir şekilde aşağı veya yukarı tıklayıp o çubuğu ortada tutmaya çalışacağım. Bu manuel olarak, yani kendiniz eğitebileceğiniz özellikti. İkincisi, bineği arkadaşlar oyunda giriş ödülü olarak verilen, bazen tabi her zaman değil, etkinlikler ile verilebilen, kodlar ile verilebilen veya inci dükkanından satın alabileceğimiz bir eşya ile de bineği geliştirebilirsiniz. Bu binek becerisi eğitim kuponu. Bir de bütün binek beceri eğitim kuponu var. Şimdi binek becerisi eğitim kuponu, şu anda bu ekranda görmüş olduğunuz kupon sadece bir tane beceriyi %100'e kadar eğitir. Bütün binek beceri eğitim kuponu ise bineğinizdeki tüm becerileri siz hiçbir şey yapmadan eğitime bırakırsınız, eğitir. Hatta oraya doğru yola koyulalım, şehre doğru. Ben size bizzat bunu da göstereyim.
Evet, beceri eğitim kuponları nasıl kullanılır göstermeden önce ESC dükkan, inci dükkanına giriyorum. Bir de size burada göstermek istedim arkadaşlar. Buradan bineğe tıklıyorum. Sonrasında binek eşyaları diyebilirim veya buradan da bakabilirim. Şimdi burada eğitim kuponları burada. Binek beceri eğitim kuponunun, yani bir beceriyi eğitebileceğim eğitim kuponunun tanesi 50 inci. Bütün binek beceri eğitim kuponunun tanesi de 180 inci. Alınır değer mi? Becerisini eğiteceğiniz ata bağlı. Ya ben mesela Doom uyandırdım. Atı kastım 30 levele kadar. Bütün becerilerini de elde etti. Yani tek tek bununla uğraşmaktansa 180 inci arkadaşlar hiçbir şey değil. Veririm, alırım. Bütün binek beceri 2 saat sürüyor bunun eğitmesi. Ahıra bırakıyorsunuz. 2 saat sonra bütün becerileri %100 olarak size geri çıkarıyor. Tabii ki de değer bunu almaya. Yine dediğim gibi bunları oyun etkinlikleri veya giriş ödüllerinde veya kodlarla da verebiliyor. Şu son zamanlarda vermedi. Belki ilerleyen zamanlarda verebilir. Şimdi bunları nasıl kullanacağım? Herhangi bir yine ahır bekçisine geliyorum. Bineğim de tabii yakında olmalı. Bineği az şöyle yakına alalım. Çünkü içeriye bırakacağım. Buradan ahır bekçisine tıklıyorum.
Welcome.
Sonrasında ahıra geliyorum. İlk önce bineğimi bir yenileyip sonrasında da bineği ahıra bırakıyorum. Ardından hemen sağ tarafta sevgili dostlar beceri değiştir diye bir seçenek var. Eğer sizde de böyle büyük ekran problemi varsa ondan da bahsedeyim. Ben 1600'e 900 bir monitör kullanıyorum. Monitörümden kaynaklı bir böyle büyük ekran sorunu var. Bazı şeyler tam ekrana sığmıyor. Yani bu beceri değiştir seçeneği çıkmıyorsa büyük ihtimal ekran büyüktür. Bunu da ESC, ayarlar, görüntü ayarı, buradan oyun penceresi, buradaki arayüz boyutunu şöyle düşürüyorum. Mesela benimki %85'e çektim. Şimdi görüntü biraz daha küçüldü ekran. Tekrar ahıra geldiğim zaman büyük ihtimalle bu altta beceri değiştir seçeneği sizde de çıkmış olacaktır.
Serendies.
Becerisini değiştirmek istediğim bineğe tıklıyorum. Örneğin aşama 5 atımın herhangi bir becerisini değiştireceğim. Sonrasında da yine yandaki beceri değiştir seçeneğine tıklıyorum ve karşıma beceriler geliyor arkadaşlar. Yanlarında eğit seçeneği var. Eğer eğitilmemiş, yani %100'ün altında olan becerilerde eğit seçeneği çıkar. Bunun hemen üst tarafında öğrenilmeyen beceri diye bir seçenek var. Bu beceri değişimine giriyor. Yani buradan herhangi bir tane becerimi seçip yine beceri değişim kuponu varsa inci envanterimde buradan da öğrenmesini istediğim bir tane beceri seçiyorum. Bununla istenen beceri diyor altta. Buraya tıklayıp hangi beceri öğrenmesini istiyorsam, mesela yarış atı olması için gerekli olan beceri var. Buraya tıkladığımda becerisini değiştirebilirim. Buradan çıkıyorum. Şu an konumuz bu değil. Burada eğit seçeneği var. Hemen altta da hepsini eğit diye bir seçenek var.
Şimdi bir tane beceriyi eğiteceksem benim elimde bir tane beceri eğitim kuponu varsa buradan eğite tıklıyorum. Binek becerisi eğitim kuponum şu an yok. Olmuş olsaydı burada bana onaylıyor musunuz eğitimi diye bir soru soracaktı. Buradan evet dediğim zaman bu atı eğitime başlayacaktı. Dediğim gibi bir buçuk saat, 1,5-2 saat gibi bir süre sürüyor. Eğer bütün becerilerini eğitmek istiyorsam hepsini eğit seçeneğine tıklayıp yine bana burada eğitmek istiyor musun diye bir soru soracaktı. Buradan evet dediğimde bu atı eğitime başlamış oluyorsunuz sevgili dostlar. At eğitimi de bu şekilde yapılıyor. Evet, sizlere binek nasıl eğitilir bundan bahsettim. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yarar, size yardımcı olur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni rehber videolarında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.